Peki. Ee, şöyle, sonuçta aday deneyimi dediğimiz şey, e, kişi için aday olmadan önce başlayan, adaylık süresi boyunca devam eden, adaylık sıfatı bittikten sonra ilk çalışan olmaya başladığı anla da ne diyeyim sonlanan bir süreç olarak tanımladığımızda e, odaklanmamız gereken, yani nasıl geliştirebiliriz dediğimizde odaklanmamız gereken e, bu alanlar var temelde.
Yerini biraz az.
E, demek ki bu deneyimi iyileştirmek için bu alanlara odaklanmak gerekiyor. Bu ifadeler, bu kavramlar kendilerini e, ifade eden kavramlar ama belki birkaç tanesi üstünde durmakta fayda var. E, iş arama dediğimiz, yani kişiyle ilk temas anında e, görünürlüğümüzü, ilgili pozisyonla ilgili, şirketimizle ilgili görünürlüğümüzü test ettiğimiz o aşama, burayı iyileştirmek. İlk başvuru anında buralarda teknolojiyi olabildiğince kullanmak, sosyal medyayı kullanmak, farklı alanları kullanmak. E, iletişim dediğimizde de aslında jenerik bir iletişimden daha kişiselleştirilmiş, e, şirketimizin diliyle konuşan, e, dolayısıyla o ilk izlenimi orada kişiye yaşatan bir iletişim tarzından bahsediyoruz. Şimdi geri bildirim deyince şöyle bir şey var. E, bu LinkedIn Talent Solutions'ın yaptığı bir araştırma var. Bu araştırmaya göre kişiler, yani bu iş arayanlar ve mülakatlara giren kişilere soruyorlar soruyu. Sordukları da şu, e, geri bildirim beklentileri ne? Ve bunların yüzde doksan biri bu örneklem grup içinde e, sonuç ne olursa olsun bir geri bildirim istediklerini ifade ediyorlar. Peki kaçı alıyor diye sorduğumuzda ise yüzde kırk civarındaki bir grup alıyor. E, demek ki orada da bir gelişim alanı e, gözüküyor. Bu geri bildirim talep ediyor insanlar. Şimdi mülakat konusuna geldiğimizde e, bu hani genelde böyle işte işe alımlarda uzmanlaşılan alanlardan bir tanesidir. Bizim Dale Carnegie olarak son zamanlarda e, fark ettiğimiz şeylerden bir tanesi değil mi Deniz? Sen de teyit edeceksin herhalde.
Kesinlikle.
Mülakatla ilgili eğitim talepleri, gelişim e, talepleri çok gelmeye başladı. Bu bir yandan iyi haber değil mi? Kurumların hani bu konuya e, verdikleri önemin arttığını gösteriyor. Yani geçmiş dönemlerle mukayese ettiğimizde bir artış trendi var. E, hatta bazı kurumlar bir tık ileriye gidip kendi içlerinde yeni bir pozisyona aday olan kendi personeli içinde o mülakatı hazırlamak için bir takım programlar talep ediyorlar. Yaptığımız böyle e, güzel işler var. Dolayısıyla burada bir e, gelişim alanında yine söz konusu.
Ee, bunun dışında işte teklif ve onboarding aşamalarını iyileştirmek. Aslında onboarding de adaylık sürecinin bir parçası. Her şey bitiyor, el sıkışılıyor, anlaşılıyor. O andan itibaren e, sadece kişiyle ilgili yapılacak bir şey değil ama aynı zamanda kişiyi karşılayacak kişiler üstünde de yapılacak bir takım iyileştirmeler, değil mi? Nasıl karşılanacak, edilecek ve nihayetinde bütün bu sürecin e, analiz edilmesi, analitik bir bakış açısıyla neyi iyi yaptık, neyi daha iyi yapabiliriz mantığı içerisinde geliştirilebilecek alanlar gibi gözüküyor. Peki, e, buradan istersen bir sonraki alanımıza geçelim, trend alanımıza geçelim. Esneklik. E, şimdi esneklik, biz bunu konuşurken, bu webinarı hazırlarken yani esneklik artık ne kadar trend, e, ama biraz şöyle gibi sanki, yani çok e, bu pandemiyle birlikte çok hayatımıza giren bir şey. Hani sosyal medyada böyle bazı mesajlar pinlenir ya, esneklik biraz pinlendi gibi şu anda trend aşamasında. Dolayısıyla bir süre daha buralarda kalacak gibi gözüküyor. E, rakamlar Deloitte'in yaptığı bir çalışmadan e, beklentilerini gösteriyor aslında çalışan kesimin. Bununla ilgili eminim dinleyicilerimizin de pek çok tecrübeleri vardır. Hani böyle nümerik olabilir, kulaktan duyma olabilir. Ama hani bu seviyede bir esnek çalışma talebi var çalışanların. E, dolayısıyla aslında burada neleri geliştirmemiz gerekir, neleri yapmamız gerekir dediğimizde e, çok net bir tablo da ortaya çıkıyor. E, yani çok çok kısa şunu söyleyeyim. E, geçenlerde uzun süre önce eğitim verdiğim birisi mesaj attı. Hocam ben kurumdan ayrıldım, başka bir yere geçtim. Hayırlı olsun, nereye geçtin? Lüksemburg'da çalışmaya başladım. Nasıl yani? İstanbul'da oturup Lüksemburg'da çalışmaya başlıyor. E, temel motivasyonu ne? Bu esnek çalışmalar. Tabii başka şeyler de olabilir ama esnek çalışma artık e, yani en ötedeki, en tepedeki e, ne diyelim beklentilerden, çalışan tarafında beklentilerden bir tanesi. E, buradan bir diğer yine sürekli gündemimizde olan konulardan bir tanesi bu kariyer gelişimi meselesi. E, ekranda da görüyorsunuz, hani motomu birebir okumayacağım. E, yüksek performans gösteren kurumlarda e, kişilerin yeni yetkinlikler kazanmış e, olmaları, yani fırsat yaratılma durumu çok daha yüksek. Dolayısıyla bu ikisi arasında korelasyonu kurduğumuzda e, aslında iki taraf için de bir kazan kazan durumu söz konusu. Yani bu fırsatı yarat, performansı yükselsin gibi bir şey var ama e, demek ki burada hala yapılması gereken, gereken bir takım e, fırsatlar e, olduğu ortaya çıkıyor. E, yine gelişim fırsatlarının eksikliği, elimizdeki yetenekleri e, kaybetmemiz sonucunu getiren önemli bir e, ne diyelim zorluk. E, belki birincisi nedir diye merak edeceksiniz. O da e, yoğun tempo, bu işte İngilizce tabirle burnout dediğimiz şey, e, bu araştırmadan çıkan. E, İnsan kaynakları tarafından baktığımızda da gördüğünüz gibi e, gelişen ve değişen ihtiyaçlara cevap verme, yeteneği geliştirme anlamında cevap verme hızımızın e, arzu ettiğimiz seviyelerde olmadığını gösteriyor karşılama. Gerçi fena bir oran değil belki e, Deniz, ama yine de bir mesafe kat edilmesi gerektiğini gösteren bir tarafı var.
Evet.
E, diyelim ama hani neler yapmak gerekir? E, orada da topu sana vereyim istersen Deniz.
E, teşekkürler. E, kesinlikle bu kariyer gelişimi dediğimizde hani aslında bir pozisyon gelişimi değil, e, <laughs> bu yeni gerçekleri ve yeni dünyanın hızla e, değiştirdiği yetkinlikleri edinme konusunda e, ki talebi karşılama, hatta karşılama da değil, bu anlamda proaktif olma aslında buradaki e, ihtiyaç ve trend. Burada insan kaynaklarının yüzde kırkı denmiş ama hani bizim kendi tecrübemiz bunun çok daha yüksek olduğunu gösteriyor. Çok da mantıklı. E, genelde reaktif e, kalıyoruz ve burada zorlanıyoruz diye bir şey var. E, çok normal çünkü bu iş genellikle sadece insan kaynaklarının yapması, takip etmesi, kontrol etmesi gereken bir alan gibi gözüküyor ki e, işin tabiatı gereği de mümkün değil böyle bir şey. Burada insan kaynaklarının bir koordinasyon e, sağlaması ve yöneticiyle çalışan arasında bu gelişim planlarını nasıl organize edeceğini tasarlaması ve bu gelişim planlarının artık hayatımızın ayrılmaz bir parçası olması gerekiyor. Bu çalışan trendine karşılık verebilmemiz, e, bu yetkinlik açığını da e, kapayabilmemiz için çok gelen bir talep yine bize. Gelişim sohbetleri, gelişimi nasıl planlayacağız? Yani pandemiden sonra giderek artan bir trend de geliyor. E, Bizim gözlemlediğimiz e, burada bunun sürdürülebilirliği, sistematik hale gelmesi, bunu yapan yöneticilerin bu yetkinliği kazanması, bu trendi çalışan gözünden tatmin e, edilmiş olarak gözükmesi için daha sanki bayağı e, yolumuz varmış gibi gözüküyor. Özellikle şunun da altını çiziyor araştırmalar. Bu planlar, yani bu iş nasıl yapılmalı anlamında tabii ki bir kısım içermeli, mentörlük anlamında, ama oradaki koçluk ve motivasyon öğeleri de e, unutulmamalı ve bunların çok sıkı takip edildiği, koordine edildiği e, ve bu yetkinlikleri yakalamak ve proaktif olmak için de e, çok önemli bir araç olarak görüldüğü, sistemlerimize entegre edildiği bir dünyaya ihtiyacımız var. E, bu çalışan trendini karşılamamız için. Aslında bununla bağlantılı dördüncü e, trendde bir amaç duygusu yaratmak. Zaten e, hangi yetkinliği nasıl geliştireceğiniz, insanı nasıl motive edeceğiniz, bu sohbeti nasıl yöneteceğiniz bir evvelki slaytta bu amaç duygusunu yaratmazsanız eğer E, mümkün değil. E, bütün bu strateji, vizyon vesaire hepsinden önce çok duyuyorsunuzdur. Purpose dediğimiz e, amaç meselesi çok e, ön plana çıktı. Hep konuşuyoruz bütün webinarlarımızda. E, Simon Sinek'in dediği gibi neden bu işi yapıyoruz? Bu iş benim için neden önemli ve neden bu işte bir amaç buluyorum ve tutku buluyorum? Çalışanlarınız adına e, bu soruyu cevaplandırmasına çalışanlarınızın yardım etmiyorsanız, organizasyon olarak da bunu belirlemediyseniz eğer, e, diyor ki McKinsey, çalışanlarınızın gitmesini izleyeceksiniz. E, bu anlamda da mesela Harvard e, Business'ın e, bir yeni e, ünvanın geleceğiyle ilgili bir araştırması var C-Level'da, C P O, Chief Purpose Officer. E, şirketin amacının sürekli canlı, yaşayan ve tutkulu bir halde e, olduğundan emin olunması ve bunun toplumla, çalışanla, organizasyonla iletişiminin yaşar halde tutulması için böyle bir ünvanın çok yakın olduğu da e, söyleniyor. Şimdi bu amaç tabii birazcık zorlu bir iş. E, ne yapmak gerekir e, kısmına baktığımızda yani bu neden sorusunu cesaretlendirmemiz. Amaç duygusunu ortaya çık, e, çıkarmak için organizasyonel olarak bu e, ya da liderlik seviyesinde e, bu sohbetleri yapmamız, organizasyonumuzun amacını belirlememiz, liderlerin kendi amacını belirlemesi, takımların amacının ne olduğunu bilmesi ve bu, bunu da bir tutkuya, bir değere e, bağlamak, şeffaf bir şekilde paylaşmak e, ve sürekli canlı tutmak gerekiyor. Yani hani şahsi olarak baktığımızda mesela benim değerimde sürekli öğrenme ve insanlara yardım etme varsa ve benim amacım da e, insanların birbirlerini zorlayarak sürekli öğrendikleri ve bunun için de birbirlerine sürekli destek oldukları bir dünyada faaliyet göstermekse ve ben bunu Dale Carnegie'de buluyorsam e, diğer kısımları tamamlamam e, ve kendimi gerçekleştirmem çok daha kolay oluyor. Biz Dale Carnegie olarak e, yani çalışanların bizimle de bildiği gibi bütün e, başta liderlik eğitimleri olmak üzere, bütün organizasyonel dönüşüm proje, projelerimizde de, bütün eğitimlerimizde de en başta çatıda başladığımız e, hem kişilere hem organizasyonlara amaçlarını bulmak, bunun değerleriyle konuştuğundan emin olmak ve bunun yaşatabileceğinin e, güvencesini sağlamak olarak bütün e, eğitimlerimizde e, var bu zaten. E, çünkü önce e, o çatıyı bulmak lazım ki, ki ben bunu ben bu kadar açıklamak için kendim parçalamayayım. Netflix açıklamış kendi amacı e, aynı zamanda. Yani insanların bir gemi yapmasını istiyorsanız ne yapacağını söyleyin, iş bölümü yapın, odun kesin, orman bulun vesaire. Bu böyle olmaz diyor. Bunu yerine yapmanız gereken insanlara geniş ve sonsuz denizin özlemini çekmeyi öğretmenizdir diyor. Netflix bunu Küçük Prens'ten almış zaten.
E, ve kendi amacı olarak da e, belirlemiş. Bunun zaten birazdan organizasyonel boyuta yansımalarını da gördüğümüz zaman hani bu amacın altı kültür ve değer olarak nasıl doldurulur? Orada da yine çok şeffaf olduğu için Netflix Culture Board diye girdiğinizde e, bütün davranış boyutlarına varana kadar açıkladığı için hani yine Netflix'ten örnek vererek açıklayacağız ve son derece şeffaf davranışa kırılmış, neyi amaçladığını da çok güzel ifade eden e, bir yapıyı herkese de açmış durumda. E, bu anlamda bu konunun üzerinde çok çalışılması gerektiği ortada, zaten en önemli e, trendlerden biri olarak çıkıyor diyor ve bir sonraki trendi sana bırakıyorum ben.
Evet, Küçük Prens'in de niye dünyanın en çok satan kitaplarından biri olduğunu böylelikle bir daha görmüş oluyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi beşinci ve son e, olarak ele alacağımız trend işbirliği tarafı. Burada da yeni bir e, kavram ortaya atıldı. Collaboration, yani yeni dönemdeki işbirliğinin yeni terminolojisi co-elevation, yani birlikte yükselme belki diye, değil mi? Türkçe'ye maalesef hani İngilizce olarak üretildiği için e, öyle aldık biz de.
Evet.
Öyle belki çevirmek gerekiyor. E, hani temelde bu ne demek diye sordum. Yani buradaki yenilik ne? Collaboration'dan buraya geçişte diye düşündüğümüzde e, daha otoriteden bağımsız, e, kendinden bir araya gelebilen ve bir misyon odaklı, o misyonu çözmek için bir araya gelebilen, e, dediğim gibi hani böyle otorite bağımsız ve birbirini sorumlu tutabilen e, takımlardan bahsediyoruz aslında burada. Yani çalışan tarafından baktığımızda bu tip takımlar e, içerisinde kendini daha verimli görüyor ve aynı zamanda bu hedefe giderken kendi amacını belki oluşturabiliyor. Biraz önce amacı e, konuştuk bu misyon için.
Evet.
Sonrasında da kendini de bir tık yukarıya taşıyabiliyor. Böyle bir birlikte çalışma e, formatı yeni bir trend olarak e, hani sizinle paylaşmak istediğimiz bir konu. E, dolayısıyla güçlü taraflarıyla birlikte e, bunu ortaya koymak. Burada yine e, çok ne diyeyim kullandığımız e, kişilerin gerçek performansını ortaya koymalarını sağlayan bu psikolojik güvenlik ortamının sağlanması biraz ön koşul elbette ki burada. E, kişilerin o dediğim gibi performanslarını ortaya koymaları, kendilerini rahat hissetmeleri e, taleplerinden bir tanesi. Yani bunu birebir dile getiriyorlar veya endirekt olarak farklı taleplerle bunu söylüyorlar ama kişilerin beklentilerinden bir tanesi. Ee, hani rahat hissetmeleri, kendilerini ifade etme konusunda da zaten bunun dışa vurumlarından bir tanesi.
E, tabii.
Muratçığım pardon, bir soru var hemen, onu da çok önemli. E, şirket amigoları diye bir terim çıktı biraz evvel.
Öyle mi?
E, amacı belirlerken şirket amigolarını dahil etmek konusunu biraz açar mısınız e, diye e, hemen orada e, kısaca e, bir cevap vereyim. Teşekkürler Oktay Bey dikkatiniz e, için. E, şirket amigoları bu işi gerçekten kendi amaçlarını belirlemiş, şirkete tutkuyla çalışan kişilerin bu olumlu e, görüşü ve tutkuyu yaymaları e, ve e, bunu nasıl başardıklarını paylaşmaları için konuşmalar, sohbetler, hani kültür yaratırken kültür elçileri seçiyoruz ya, e, amacı yaratırken ve amaca insanları bağlamaya çalışırken de amaç elçileri olarak kullanılarak ön planda e, tutulması ve bu konuda da onlara özel bir e, misyon yüklenmesi olarak açıklanabilir.
Hı hı.
Pardon Murat.
Yok, teşekkürler. Ee, güzel. Ee, hani son olarak ele alacağımız şey buydu. Trend çalışan tarafında buydu. Ee, biz tabii toparlamaya çalıştık hani belli bir özet çerçevesinde. Ee, şimdi çalışan tarafındaki trend dediğimizi aslında çalışanların beklentileri olarak ortaya koyduğumuzda organizasyon trendlerini de aynı mantıkla bu beklentilere nasıl cevap vermemiz gerektiği, hangi alanlarla cevap vermemiz gerektiği olarak belki tanımlayabiliriz. Ee, burada da dört tane e, konu ön plana çıkıyor. E, kültür, liderlik tarafındaki gelişim, hibrit çalışma ortamları ve bütün bunları destekleyen bir dijitalleşme, dijital dönüşüm. E, dört tane ana unsur. E, şimdi bu büyük istifadan bahsetti. Bu işte Amerika'da ortaya atılan işte pandemi boyunca yirmi milyon kişi istifa etti. Bu daha da artarak devam edecek ve bunun arkasındaki başat unsur esnek çalışmalardaki işte kısıtlamalar, şunlar bunlar. Ee, bununla ilgili e, e, yapılan pek çok araştırma kişilerin e, kendilerine değer veril, verilmediğini hissediyor olmaları. Dolayısıyla kültürü e, sonuçta şirketin e, hani direkt yüzünüze çarpan kısmı, iş yapış şekilleri çok boyutlu bir kavram elbette şirket kültürü dediğimiz zaman. E, ama bunun yeni çalışma yeni veya yeni çalışan profiline uyumlanıyor olması, bu cevabı şirketlerin organizasyonel seviyede veriyor olması yeni bir trend aslına bakarsak. Dolayısıyla burada bir dönüşüme ihtiyaç olduğu gözüküyor. Sen chat'i takip ediyorsun oradan, ona göre yapıyorsun.
Evet, evet. Şöyle bir iki dakika açıp seni de takip ediyorum.
Sağ ol, güzel. Ben yaptım. E, dolayısıyla e, hani burada bu kültürel boyuta, bu trende, çalışan trendlerine cevap verecek şekilde eğilmek, e, bu, o gözle bakmak gerekiyor. E, hani burada belki çalışanın müşteri tırnak içinde gibi görecek olursak, e, onun ihtiyaçlarını karşılayacak seviyede nasıl evriltebiliriz? Bu önemli bir başlık.
Şimdi hani görüyorsunuz hani neler yapmalı dediğimizde bu maddeleri paylaşıyoruz sizinle. Ee, tabii ki ilk yapılacak noktalardan bir tanesi belki de, yani bunların hepsi çok çok önemli konular ama mevcuttaki kültürümüz bu beklentilere ne kadar uyuyor, uymuyor bunu bir değerlendirmek. Dolayısıyla bunu bir ortaya çıkarmak iyi bir başlangıç noktası olabilir. Ee, buna uygun olarak gelişim alanlarımızı, gelişim planlarımızı yapıyor olmak yine bir başka önemli bir unsur. Ve bunu hani trendleri konuşuyorsak eğer, önceki yıllara oranla belki çok daha şeffaf bir biçimde ele almak, daha katılımcı bir biçimde ele almak, e, kişilerin beklentilerini duyduğumuzu gösteren bir takım organizasyonlar yapmak, e, sahiplenme tarafını da çok daha arttıracak e, bir başka konu. E, onun dışında yine hiç eskimeyen, e, hep e, ne diyelim canlı kalan trendler, işte takdir mekanizmaları, bunların e, kutlanmaları, kutlanması başarıların ve bir diğer nokta da yalınlaşmak belki Deniz. Bilmiyorum ne dersin? Bu özellikle değerler tarafının e, yaşanabilen bir hale büründürülmesi, yani günlük hayattan e, günlük hayattan kopmadan, değil mi?
Kesinlikle.
Bir davranış boyutunda bunların seslendirilmesi, artiküle edilmesi çok çok önemli bir şey derken sen bununla ilgili güzel bir örnek getirdin.
Evet. Ya hemen tam e, lafın üstüne açayım dedim. Bu çok e, hani bütün kültürün bu kadar derli toplu açıklandığı e, mutlaka vardır ama hani e, başka bir en azından e, bu kadar büyük bir markada görmediğim kültürün arkası, altından davranışları ve hani kültürde hep diyoruz ya, kültür hangi davranışı alkışladığınız e, ve ya da hangi davranışı cezalandırdığınızdır. Netflix e, kültürünü e, oluşturan değerleri ve bu değerlerin altında values demiş, hangisini alkışlayacağını, hangi davranışı alkışlayacağını yani işe girmeden de önce e, internet sitesine girdiğiniz anda e, bu şekilde açıklıyor.
Müthiş. E, bunu konuşmuştuk da zaten ama böyle tekrar görmek de çok, yani yalın, net, e, ne dediği çok belli olan bir e, ne diyelim e, davranış e, seti.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla bu yalınlıkta olmak, e, bunun iletişimini doğru bir şekilde yapıyor olmak herhalde yaşatmak açısından kültürü e, çok daha önemli bir konu olacak. E, istersen bir sonraki bölümümüze geçelim. E, topu sana vereyim burada tekrardan.
Olur. Yani bir e, webinar olur da liderlerle konuşmadan olur mu e, <laughs> şeklinde oldu ama hani gele gele zaten buraya geleceği e, çok belli. Hem çalışan trendlerinde çalışanların m, ihtiyaçlarına göre yelkeni doğru ayarlamak konusunda, hem organizasyonu e, yönünü doğru belirlemek açısından doğal olarak liderler her zamanki gibi çok fazla görev düşüyor. Bir de burada e, İçinde bulunduğumuz dönemde şöyle bir enteresan durum var. İlk defa beş kuşak birlikte çalışıyor. E, gelenekçilerden e, Z kuşağına e, yaşam şartları, kültürleri, gördükleri vesaire tamamen e, farklılaşan bu hızlı dünyanın içerisinde beş kuşak e, birlikte faaliyet gösteriyor ve liderden de bu beş kuşağı yönlendirmesi, ilham vermesi, istek ve taleplerine cevap vermesi her zamankinden fazla isteniyor. Çünkü en başta da dediğimiz gibi her zamankinden fazla çalışan odaklı bir dünyanın içerisindeyiz ve bu şekilde de devam edecek. Bununla ilgili çok konuştuk e, iki senedir. Bir sürü webinarımızı da tekrar e, bunun üzerine yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Hep konuşuldu, liderlik yetkinlik setlerimizi değiştirmemiz lazım. Liderden beklentimizi değiştirmemiz lazım. E, Sounding Board da bu konuda en geniş araştırmayı yapan kurumlardan biri. Hani ne yapmalıyız sorusunun en kısaca karşılığını e, biz orada bulduk bu webinara çalışırken. Liderlerimizin nasıl insanlar olması gerektiği üzerinde. E, zaten hani kültürü değiştiriyorsak, değerleri gözden geçiriyorsak, liderlik e, de, liderlerin e, yaptıkları adımları da kültürü oluşturuyorsa, burada da değişikliğe ihtiyaç olduğu aşikar. Nasıl insanlar olması gerektikleri cevabını da böyle sıralamış Sounding Board'un araştırmasına katılanlar. E, bundan herhalde dört beş sene evvel konuştuğumuzdan çok farklı e, yetkinlikler geliyor. Hep söylüyoruz. Olsa iyi olurdan, olmazsa olmaza geçen e, çok fazla yetkinlik görüyoruz, gözlemliyoruz. Bizim kendi liderlik eğitimlerimizde, zaten liderliğe bakış açımızda e, bunun üzerine e, odaklanmış. Bütün bu kuşakları kapsayacak bir kültür yaratabilecek ve bu kuşakları bu değişim ve belirsizliğin içerisinde e, kendi özel ihtiyaçlarına göre yönetip yönlendirebilecek, dinleyen, gelişim için sürekli takip eden, bildirim veren, duygusal zeka ve dayanıklılığı yüksek, koçvari, e, empatik liderlere ihtiyacımız olacağı kesin. Bu anlamda kendi e, yetkinlik setlerimizi, liderlerimizi ve gelişim planlarını e, bunun üzerine gürmek, e, kurmak en acil ihtiyaçlardan olarak gözüküyor organizasyonlar için.
Bu kadar farklılaşan dünyada bu kadar çeşitlilik içeren bir grubu, değil mi, yönetiyor olmak e, hani boyutunu biraz daha farklılaştırıyor.
Evet.
Dolayısıyla ihtiyaç çok net. Peki e, hibrit çalışma, hani bir parça çalışan tarafında esnek çalışma olarak bunu dillendirdik. Dolayısıyla burada da hani hibrit çalışma modellerinin çok netleşmesi, artık bu bir e, hani olursa iyi olur gibi bir şeyden çıktı. E, tabii ki sektörüne bağlı olarak, iş koluna bağlı olarak burada alt tarafta çok farklılaşmalar var. Ama pek çok araştırma gösteriyor ki insanlar istiyorlar yani uzaktan çalışma veya bu ikisinin karması bir çalışma rejiminin içinde olmak istiyorlar. Bunun da beraberinde getirdiği bir takım komplikasyonlar var. Bunlara da baktığımızda aşağıda sizlerle paylaşıyoruz.
Bunları her seviyede yaşıyoruz. E, dolayısıyla e, şöyle bir durum oldu aslına bakarsanız. E, biraz böyle yolda giderken paldır küldür bu hibrit çalışmalara geçildi. Yapılan yine bir sürü araştırma var. Burada yer vermediklerimizden bir tanesi aklımda kaldığı kadarıyla şöyleydi. E, yüksek oranda hibrit çalışmaya geçilmiş durumda pek çok şirkette. E, ama bunun altyapısı hazır değil. Yani bunun dokümantasyonu, iş yapış şekilleri, hakları, hatta özlük hakları, başka hakları vesairesi bunlar hazır değiller. E, çünkü force majeure bir duruma refleks olarak ortaya çıktı. O tarafta kurumların bu şeyi, e, bu refleksi artık artiküle etmesi, bir e, formata büründürmesi, deklare etmesi e, ve bunların e, yaşatılabilirliğini gözlemlemesi, takip etmesi gerekiyor. Dolayısıyla ne yapmalı dediğimizde de hani bu noktalara e, özellikle dikkat çekmek e, istedik. E, bir kısmına değindik. Dediğim gibi bu kurum nezdinde organizasyon seviyesi nasıl cevap vermemiz gerektiğinde e, odaklanmamız gereken noktaları sizlerle gösteriyor. Şöyle toparlayalım artık istersen e, Denizciğim, zamanımıza da bağlı kalarak. Şimdi dijitalleşme dediğimizde e, bundan on on beş sene önce bir kurumda dijitalleşme dediğimizde e, ana sorumlu e, bilgi işlem departmanlarıydı. Bugün dijitalleşme dediğimizde herhalde adres artık İ K olmalı. Yani çünkü dijitalleşme bir teknoloji altyapısının kurulmasının ötesinde e, bunun iş süreçlerine katılması, e, iş verimliliğini sağlaması, e, insanların bunu benimsemesi gibi pek çok başka unsuru, daha önemli unsurları e, ön plana getirdi. E, o alanda da e, inovatif yollar bulmak zorundayız. Bunların sadece etkin olması yetmiyor. Kişiler nezdinde de mutlaka etik bir takım çerçevelere oturtulması ihtiyacı e, çok çok yüksek. E, dijital dünyanın kültüründe de bu e, altı yedi tane e, ne diyelim değeri veya özelliği e, ön plana çıkarması gerekiyor kurumların. E, dolayısıyla hani bunlar da aslında e, ana hareket noktalarımız, yani dijitalleşmeyi ön plana çıkartırken, bunu kültürün içine adapte ederken bu noktalara özellikle odaklanmamız gerekiyor diyeyim ve son olarak sana aktarıyorum sözü.
Ee, çok teşekkürler öncelikle hepinize. Ben geçen e, webinardaki aynı sözü tekrar kullanmak <laughs> istedim. Çünkü değişen bir şey yok. Değişim başında çok zor, ortasında çok karışık, sonunda ise muhteşemdir. Hala karışık bir dönemin içindeyiz. Baş döndürücü bir hızla e, değişimin e, yaşadığımız bir e, dönemdeyiz. O yüzden hep beraber burada hem rüzgarları hem yönümüzü tayin etmeye çalışmak e, bizi de son derece besliyor. Bu konular hakkında çok başlık ve e, özet halinde paylaştık ama ne zaman isterseniz daha ayrıntılı e, Ve daha besleyici konuşmalar yapmak için ekibimize ulaşabilirsiniz. Hepinize webinarımıza katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki aya tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, herkese kolay gelsin.
Hoşça kalın.